Anlatmıştım ama dizileri nasıl
Bu ne? Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizi eleştirisi. Yine bir dizi çıkmış. Ben bilmediğim dizileri izleyip...
izlediğimi tekrar anlatayım. Bu 2,5 saatlik dizileri izlerken her bir acayiplik gördüğümde durdurur, not almaya başladım.
Gelmez abi bak, bence gelmemeli de. Çok ciddiyim. Şimdi Beyaz Şov tekrar gelse o programı harcarlar baba. Gidecek adam 10 sene önceki hissiyatla izleyecek onu. Bam gün vuracaklar, eleştirecekler, sarmadı diyecekler, cart diyecekler, cürt diyecekler. İşte burada yapılan o espriler, o rahatlık olmayacak. Adam iki cümle iki cümle kuracak. Eskiden iki defa düşünüyorsa şimdi 25 defa düşünecek. Abi olmaz yani. Bence yapmamalı. Böyle kalmalı. Benim düşüncem bu yani. Fikrim bu. Evet, her şey biraz dönemiyle ilgili ya. TV8'e gelecek diyorlar. Allah Allah. Bence de o zamanın kitlesi de bu zamanın kitlesi bir değil abi. Biz bunu şurada Twitch'te bile anlıyorsun onu. Bir senede neler değişiyor mesela yani. Hani yemez. Vallahi yemez. Yazık olur. Soner'le yayın patlar yaparız ya. Biz Murat Soner'le ödül töreninde bir araya geldiğimizde güzel goy goy döndürdük. Çok da selam söyledi size bu arada. Yani biz tabii sürekli izlediğimiz için o da onlara illaki hakimdir, izliyordur. Yorumlara bakıyordur. Sizin yorumlarınıza da bakıyordur. Bayağı selam söylemişti. Çok seviyorum demişti. Sağ olsun, öyle bir ileteyim, bende kalmasın. Uyku düzenim biraz bozuldu. Ama biliyorduk oğlum zaten. 11-12 gibi uyanıyorum yine. Öyle akşam 6'da uyanma moduna geçmedim daha. Şimdi <clears throat> bence videoları burada durduralım. Yorulmayalım.